Kimse ilgilenmiyor. Bugün bana gelir misin? Tamam. Tamam. Değil.
Sen kimi aradın yine?
Sakin söyle.
Bip mip diyorsun, eve gel diyorsun, kimse ilgilenmiyor diyorsun.
Yok annemi aradım, annemi aradım.
Yalan söylüyorsun. Kimi aradın? Bir saatten beri burada dans ediyoruz. Niye canın sıkılıyor? İlgileniyoruz ya.
Yok ben annemi aradım.
Bakayım bakalım, ben şimdi görürüm senin kimi aradığını. Olamaz, karton keti aramışsın Mila, buraya gel. Gel çabuk. Gül'üne söyleyeyim hemen. Gül.
Ay bugün Mila'nın odası ne kadar da toplu ya. Mila sen odanı mı topladın anneciğim? Ha, gözüne ne oldu ya, Allah Allah.
Gül'ün.
Hakan ne oldu, neredesin?
Gül'ün.
Neredesin? Allah ne oldu, ne sesleniyorsun?
Gül'ün.
O, ne oldu ya?
Karton keti aradı.
Anne.
Mila gerçekten karton keti mi aradın? Ay çabuk saklanın saklanın saklanın. Niye orada duruyorsunuz o zaman?
Ne?
Bebe sen sümükten arka
Vurdu mu sana anneciğim? Evet gözün hala daha acıyor mu anneciğim ya? Ama bir şey söyleyeceğim Mila. Bu karton keti araman için bir sebep değil. Neden aradın karton keti, çabuk söyle bakalım. Ne istedin ondan gene?
Ben duydum.
Şeker mi istedin, çikolata mı, ne istedin?
Ben duydum.
Ne istedin?
Benimle ilgilenmiyorlar dedi, bilmem ne dedi.
Hii, gerçekten mi?
Şimdi gelecek bize kızacak.
O da oyun oynamaya geliyordur o zaman ya. Hakan hemen kaçmamız lazım burada. Hemen kaçmamız lazım. Hemen çabuk durmayın, sakın durmayın. Çabuk Mila hadi gel. Hadi gel anneciğim, hadi gel.
Ben şu, ben, ben şu sihirli, sihirli spreyi alayım.
Kendine gel Mila. Mila kendine gel çabuk. Sihirli spreyi alın kaçın. Hadi hadi yürüyün.
Kaç kaç kaç.
Çabuk bu tarafa doğru gelin. Ne yapıyorsunuz orada hala daha? Ya geliyor bu tarafa doğru Hakan.
Ay gördün mü nasıl çok böyle uzun boylu.
Kapat kapat. Gördüm ya, kocamandı. Ne yapacağız şimdi? Mila gözüne mi geldi gene ya? Çabuk onu babana ver. Çabuk onu babana ver anneciğim ya.
Ver ver.
Bak çok tehlikeli şeylerle oynuyor.
Ay ay bana da sıkıyor.
Bu da bize sıkıyor ya. Sihirli şeylerden sıkıyor bize. Mila anneciğim onu babana ver çabuk.
Ver ver.
Aa, kartoketi sesi geliyor. Çabuk saklanın. Mila çabuk saklan anneciğim. Ben buraya saklanıyorum. Ben buraya saklanıyorum şimdi. Ee, siz de gidin, geçin çabuk. Ha, sen de oraya saklan Hakan. Sen de perdenin arkasına geç. Mila sen de perdenin arkasına geç çabuk. Geliyor. Hakan içeriye doğru girdi. Ne yapacağız şimdi? İçeride. Mila anneciğim sen ne yapıyorsun? Sprey sıkıyorsun. Anneciğim çabuk saklan şimdi, seni görecek oradan sprey sıktığını. Gizli gizli sık bari. Hakan karton ket hala daha burada gitmiyor. Bize doğru bakıyor sanki ya. Mila anneciğim sakın çıkma olduğun yerden, bak gidiyor galiba. Mila anneciğim çıkma dedim ya.
Nereye gidiyorsun Mila, gitme, buraya gel.
Hakan gidiyor gerçekten karton keti peşinden.
Mila.
İnanmıyorum Hakan, çık çabuk çık. Çık saklandığımız yerden gitti gerçekten ya.
Nereye gitti bu?
Ne yapacağız şimdi? Koş Mila'nın peşinden koş Hakan. Koş, nereye gitti bu çocuk ya? Nereye gitti bu çocuk? Hii, Hakan Mila da yok, karton ket de yok. Nereye saklandılar?
Mila nerede?
Nereye gittiler? Kapı kapalı olduğuna göre dışarı çıkmış olamazlar. Kapı kapalı Hakan.
Nereye kaçırdı galiba? Ben şuraya bakayım.
Nereye gitti şimdi bunlar ya? Çabuk her yeri aramamız lazım. Evin içinde kayboldular ya resmen.
Burada yok.
Perde kıpırdıyor Hakan. Hakan perde kıpırdıyor. <laughs> Hakan dur.
Dur beni korkutuyorsun, ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Dur, perde kıpırdıyor oradan ya. Kim var acaba orada? Ya Mila sen misin anneciğim? Arkadaşlar orada kim var acaba ya? Karton ket mi var? Ay Mila'nın sesi geliyor.
Ay.
Galiba karton ket onu orada yakaladı. Bağırıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Ay kaç, kaçın çabuk, çabuk kaçın. Çabuk odaya gitmemiz lazım, çabuk, çabuk kaçın. Ne yaptınız siz ya? Ay Hakan gerçekten nasıl kurtardın?
Nasıl kurtardım ama? Nasıl kurtardım? Şimdi gene ben saklanıyorum ya.
Ay gülmekten ölüyorum ya. Korksam mı gülsem mi bilemedim. <laughs> Sen de bir kurtarıyorsun, bir saklanıyorsun Hakan gerçekten. Mila anneciğim oradan sıkılır mı? Ne yapıyorsun? Evin içini kokuttun ya, bize de geliyor bu sprey. Ver bakalım onu Mila ya. Ver gerçekten, yeter artık ya. Ay bakalım. Al bakalım Hakan sen bunu. Al bakalım. Gel çabuk saklanalım. Gene gelecek galiba karton ket. Mila nereye gidiyorsun ya? Spreyi aldık diye kaçıyor gidiyor bu evden. Mila anneciğim çabuk Hakan çabuk, gene peşine düşmemiz lazım.
Nereye gitti bu gene ya?
Gene bir yerlere gitti bu. Ya gene yok oldu ya.
Ya bu sefer de sen git, ben çok korkuyorum ya. İkinci, ikinci sefer gider alırsam karton ket.
Gelsene işte, beni yalnız bırakma sana ya. Bu kız gene ya buralara bir yere mi saklandı gene? Ya gene perdenin arkasına mı girdi? Karton ket de orada mı acaba ya? Ha Mila ne oluyor orada ya gerçekten? Ay Mila beni korkutuyorsun gerçekten. Nerede bu karton ket ya? Nereye gitti? Ya Mila şaka mı yaptın sen? Karton ket burada mıydı, sen şaka mı yaptın? Mila anneciğim ben bir şey gördüm galiba. Karton ket maskesini buraya bırakmış.
Anne bu beni vurdurmuyor.
Ne? Zıplıyorsun, duramıyor musun?
Evet.
Hakan çabuk buraya gel. Dur babanı çağırayım hemen ya. Seni ancak baban kurtarır anneciğim. Ben nasıl kurtarayım seni ya? Hakan, Hakan neredesin? Neredesin? Gene nereye saklandı bu adam ya? Hakan, Hakan şimdi koltuğun arkasındaydı. Nereye gittin ya? Burada değil misin? Ama gerçekten burada değil. Hakan nereye gittin ya? Hakan seni göremiyorum. Buraya mı saklandı acaba ya? Dur bakalım. Dur bakalım. Ay.
Ay karton ket geldi. Git git.
Karton ket değilim, benim benim. Açsana kapıyı ya, Allah Allah benim ya.
Kim o? Ya karton kete bak. Git git ya.
Açsana kapıyı ya, açsana kapıyı ya.
Ya kimsin?
Of dur dur.
Aa sen misin?
Bir dakika, evet benim benim.
Ne oldu?
Çabuk gel çabuk. Mila zıplıyor.
Ne oldu?
Aa, duramıyormuş. Karton ket onu etkisi altına almış gerçekten ya. Baksana koltuğun üstünde dur, zıplayıp duruyor. Nasıl kurtulacak bu çocuk peki?
Ne?
Çabuk bunu kucağına al ya.
Durduramıyor musun?
Durdur ya bunu. Zıplayıp zıplayıp duruyor. Durduramıyormuş kendini. Ya sen de mi zıplıyorsun? Hakan yapmayın ya. Ya gerçekten ikiniz de etkisi altına mı alındınız ya?
Aa!
İnanmıyorum size. Ve bakın, bak sana bir şey daha göstereceğim Hakan.
Tamam tamam düzeldi galiba. Aa gene
Bak orada ne var?
Ne?
Karton ket maskesini buraya bırakmış Hakan. Bu odaya bırakmış. Ne yapacağız şimdi? Çabuk maskeyi al, dışarıya atalım bu maskeyi. Al o şey ya.
Ya ben atamam, git sen at ya.
Bak benim de dilimi sürçtürüyorsun ya.
Ya git sen at, ben atamam bunu.
Şu maskeyi sen al ya. Of hepsini ben almak zorunda kalıyorum gene ya. Ne yapacağız biz bunu? Ay nasıl alacağım? Hakan boyum da yetmiyor ki. Ay ay.
Oy, gerçekten ses falan çıkıyor bundan Hakan. Ne yapacağız bunu ya? Çabuk nereye atsak ki bunu? Ay balkondan aşağıya mı atsak acaba bunu Hakan?
Maske mi?
Evet. Sakın takma. Sakın takma bak.
Neden?
Bak sakın takma.
Güzelmiş ama.
Hayır hayır sakın takma. Takma Hakan takma. Hakan bak takma diyorum bak.
Neden takmayacağım?
Onu takarsan dönüşürsün bak. O yüzden bırakmış zaten.
Nasıl dönüşüm?
Sizi karton ket canavarına dönüştürmeye çalışıyor.
Tamam sen Mila'ya bak, ben bunu balkondan atacağım.
Hayır Hakan'cığım bak birlikte atalım.
Tamam mı? Mila zıp...
Bak eğer takarsan dönüşürsün Hakan.
Dur takma takma.
Sakın takma, tamam mı?
Mila zıplıyorsan onu durdur, ben de bunu atacağım yerden.
Bak gerçekten bak bakmaya gidiyorum ya. İnşallah takmaz. Of of bu adam ne yapmaya çalışıyor ya. Bak neredeyse takacaktı. Mila anneciğim. Mila nasıl durduracağız seni? Elimi tut, elimi tut, elimi tut. Heh, şu yataktan oluyor herhalde. Yere inince düzelirsin. Düzeldin mi? Ay gene zıplıyor. Mila anneciğim baban ne yaptı biliyor musun? Karton ket maskesini takmaya çalıştı ya. Ay gerçekten takmış işte, takma dedim sana ya. Hiç dinlemiyor bu adam sözümü ya. Ay karton kete dönüştü gerçekten. Ne yapacağız şimdi bunu? Şeker mi versek, ne yapsak bunu? Nasıl düzelteceğiz biz bunu ya? Ay, İnanmıyorum ya. Hemen de dönüşü verdi ya. Allah Allah. Ben takma demedim mi bunu? Mila ne yapacağız şimdi bu, bu, biz bu karton keti ya? Ay dilimde sürçüp duruyor gerçekten. Çok konuşunca hep böyle oluyor Mila ya. Ne yapıyor bu? Bizi odaya kilitliyor. Mila bizi odaya kilitledi.
Anne.
Nasıl açacağız şimdi kapıyı?
Anne ben, ben kendimi durdurmuyorum.
Mila gene çıktın oraya, gene zıplıyorsun. Gel anneciğim elimi tut gene. Elimi tut seni kurtarayım anneciğim. Aşağıya inince bak kurtuluyorsun. Gel hemen kapıyı açmamız lazım Mila. Koş koş kapıyı açmaya gideceğiz anneciğim. Ya gene zıplıyor gene zıplıyor bu kız hiç durmuyor ya. İnanmıyorum. Aa nasıl açtın kapıyı? Aa bu da karton rabbit mi oldu? Ay inanmıyorum. Biri karton ket oldu biri kar... Ne var orada? Çocuklar çocuklar ne olduğunu biliyor musunuz siz?
Ne oldu yine?
Ya evin içine galiba Tom geldi. Her yerden kedi sesleri geliyor, siz biliyor musunuz? Ne izliyorsunuz siz ya?
Biz Tom'a bakıyorduk. Tom'la Angela evleniyormuş, ona bakıyoruz.
Ha! Nasıl yani siz şimdi Tom'la Angela'yı mı izliyorsunuz gece gece?
Evet.
Ya saat gecenin üçü, farkında mısınız? Bu saatte izlenir mi ya bu? Ya izlemeyin şunu. Hakan, Mila kapatın şunu ya.
Ah, Mila çok izlemek istiyor ya.
Ya niye izliyor? Mila bu ne ya, bu ne? Bu ne? Bir dakika, burada bir şey gördüm. Burada bir şey gördüm. Aa bu ne ya? Bu ne? Bunu nereden buldunuz siz?
Tom'u sihirli yiyecek galiba.
Allah Allah bak bir de ağlıyor ya. Ya bu ne biliyor musunuz?
Mila sen ne yapıyorsun?
O hangi abur cubur biliyor musun? Tom'un önünden geçen abur cuburlar var ya hani böyle alıp yediriyorsunuz. O abur cuburdan ben bunu görmüştüm oyunun içinde.
Aa!
Siz görmediniz mi daha önce ya?
Hayır, daha ilk defa görüyoruz.
Ya Mila anneciğim. Bak bir daha hala kapışıyorlar bak ya kardeşiyle birlikte bak.
Yok yok size telefon telefon ya.
Ha al kapat Hakan ya, al kapat bunları ya. Nilya anneciğim sen de ablana uyuyorsun, sen de mi Tom izliyorsun? Mila inanmıyorum sana ya, bu saatte Tom izlenir mi?
Aa!
Baksana saçın başın dağılmış, uykun gelmiş anneciğim ya. Bu saatte izlenmez dedim size ya. Hiç anlamıyorsunuz beni.
Ya ne yapacağız şimdi?
Yürüyün gelin şu evin içine bakmamız lazım.
Böyle.
Benim de mi saçım başım dağılmış? Evet anneciğim, çünkü neden biliyor musun?
<laughs>
Gecenin üçü ve...
Böyle. Senin Saklanın kal.
<laughs> Evet anneciğim.
Gelme.
Ama gecenin üçünde evimize Tom geldi. Evin içinden sesler geliyor.
Babanın anne burası kara babanın.
Hadi yürü Mila, yürü, evin içine bakmamız lazım. Babam biraz korkak, o gelmiyor bizimle ya.
<laughs>
Hiç gelmiyor bizimle birlikte, baksana ya. Kedi sesleri geliyor her yerden. Mila yürü, bulmamız lazım bizim bu Tom'u. Buralarda bir yerlerde olabilir mi acaba ya? Ay inanmıyorum. Mila kesin buralarda. Baksana. Ay her yer dağılmış.
Burada mı acaba?
Sandalyeler falan dağılmış. Orada mı Hakan?
Burada yok. Kapattım ben buraya ya.
Oraya inmiş olabilir mi?
Hayır baktım şimdi baktım yok.
Oradan boşluğa inmiş olabilir mi acaba aşağıya tarafa? Olabilir, kesin oradadır ya.
Bilmiyorum.
Of of, bu Tom'dan gerçekten gözükmüyor mu oradan hiçbir şey?
Gözükmüyor ki hiçbir şey. Yok gözükmüyor hiçbir şey gözükmüyor.
Anne, son yediğimiz böyle böyle orada kafalarını vurmuştuk ya.
Efendim. Evet, kesin o yüzden evimize geldi Mila ya. Bunu gene mi yedireceğiz şimdi?
Al bunu. Al bunu.
Bunu ne yapayım?
Yere koy.
Yere mi koyayım?
Ye yesin.
Yere koydum. Yer mi şimdi anneciğim?
Saklanalım. İdiyen kalamada.
Gene ne için geldi bu bizim evimize ya? Gene mi?
Ateş kop.
Gene mi abur cuburlar için geldi? Baksana Nilya hemen yiyecek onu öyle.
Sonra da böyle saklanalım, böyle yiyeceğim.
Saklanalım, bence de doğru söylüyorsun anneciğim. Hadi gel gidelim hemen saklanalım. Çünkü Tom'un buradan sesleri geliyor. Nilya anneciğim sen yalnız kalma. <gasps> Nilya açmış hemen paketi, inanmıyorum Nilya sana ya. Ay dur, ablan sesleniyor. Ne oldu Mila, ne oldu?
Bu konudan burada.
Hangi Tom?
Bu.
Hangi Tom Mila?
Tamam.
Burada Tom mu var?
Arkana bak.
Nasıl yani? Hangi Tom Mila? Göremiyorum ki. Nerede bu Tom? Hii, Mila bu, bu nereden geldi evimize? Az önce yoktu. Mila bu kimin? Bu Tom'un oyuncağı mı yoksa? Bu Tom'un şey mi? Bebeği mi yoksa? Sen bunu nereden buldun anneciğim şimdi? Nereden? Ötüyor anneciğim. Çabuk ver onu bana, ben de bakacağım. Mila çabuk ver, ben de bakmak istiyorum. Ay inanmıyorum Mila, bu ne böyle?
Aa!
Ay orada ne var? Orada bir şey mi şıngırdadı sanki? Mila. Ay kedi sesi geliyor Mila, ne var orada anneciğim?
Miau.
Ay perdede gerçekten bir şey var galiba. Mila gerçekten perdeden sesler geliyor. Ne yapıyorsun, kediyle kavga mı ediyorsun Mila? Gerçekten buradan kedi sesleri geliyor. Mila dur bakalım. Allah Allah, kediyle kavga ediyor, inanmıyorum Mila sana ya. Nereden geliyor bu ses? Buradan mı geliyor? Aç bakalım, açamadın ya. Mila ne yapıyorsun, kediyle kavga ediyorsun? Nilya sen ne yaptın, oraya mı girdin anneciğim ya? Öcü böcü mü yapıyorsun sen bize yoksa? Öcü Mila, Nilya korkutuyorsun beni. Mila in anneciğim oradan, bak Tom çıkarıyor. Anneciğim oralara çıkmasaydın keşke. Ne var orada ya, ben de çok merak ettim. Açsanıza artık şu perdeyi. Ay vallahi açacağım artık, dayanamıyorum artık ya.
Al.
Kim var burada? Ay açılmıyor da bu perdeyi çok iyi tutmuş. Mila dur bakıyorum bakıyorum bakıyorum. E burası boş.
Anne bu koma at. Kitabı.
Burası boş Mila, burada ne vardı az önce? Ay yere bir şey mi düştü? Aa Mila, Tom'un bebeği. Gerçekten Tom'un bebeği bu. Bakayım ses çıkar.
Nilya baksana nasıl ses çıkartıyor bu, beni çok korkuttu anneciğim ya. Şuna bak, şunun haline bak. Mila ablan nereye gitti? Mila gene nereye gittin anneciğim ya, evin içinde kayboldun yine. Mila seni arıyorum anneciğim, gene nereye gittin? Bu baban nereye saklandı gene, korktu saklandı kesin ya. Perdede bir şeyler var. Eyvah, kim var ki perdede? İnanmıyorum size ya, perdeye mi saklandınız? Bu kim şimdi, bu Tom mu yoksa Mila mı? Kimsin? Kimsin, göster kendini çabuk. E bir, ay iyi kedi sesi de geliyor ama. Dur bakayım, dur bakayım. Şunu bir aç. Mila sen miydin ya anneciğim? Buraya mı saklanılır ya? Gerçekten beni çok korkuttun Mila.
Miyav.
Baban nereye gitti anneciğim?
Miyav.
Mila söyle çabuk, baban nereye gitti? Sana soruyorum.
Kapının arkasına saklandı.
Kapının arkasında mı? Kim var peki kapının arkasında Mila? Burada kim var çabuk? Sen aç. Sen aç Mila. Ben ben korkuyorum açmaya artık ya. Hiçbir şey yapacak halim kalmadı. Kim var burada? Ay kedi sesi de geliyor. Ay bu ne? Bu Tom'un eli miydi yoksa? Aç. Mila ya çok güçsüz kalmışsın anneciğim, açamıyorsun kapıyı. Kim var acaba? Ay Nilya da bakıyor. Hakan. Ay bu kedim bu Tom'a mı dönüştü yoksa? Ay gerçekten Hakan Tom'a dönüşmüş galiba ya. Nilya koş anneciğim koş. Koş, bunlar neye dönüştüler böyle? Nilya ne oldu bunlara, ben hiç anlamıyorum ya. Nereye gitti bunlar? Bunlar Tom'a mı dönüştü yoksa bu sihirli oyuncak mıydı? Bunları dönüştürdü mü yoksa? Ay babanız kedi olmuş ya gerçekten. Bakayım şuradan. Ay bu ne ya? Ay burada bir şey var. Git buradan ya, git buradan. Mila sen de mi Tom'a dönüştün yoksa? Miyav miyav yapıyor ya. Bak ya bak, bir de babasını örnek alıyor ikide bir de ya. Anneciğim nereye gitti bu? Perdenin arkasında kesin. Bu sefer yakalayacağım. Gerçekten bu sefer yakalayacağım. Ne oldu Mila, nereye gidiyorsunuz? Baksana balkondan çıkıyor bunlar ya. Nilya şimdi sen de orada kaybolacaksın, gideceksin anneciğim. Gel içeri gel. Gel Nilya içeri geç çabuk anneciğim. Çabuk içeriye geç dedim sana Nilya ya. Çabuk içeriye geç dedim. Burada kalacaksın. Siz babanın aklınıza uyarsanız baksana Tom'a dönüşmüş evin içinde geziyor ya, garip garip. Hakan nereye gittin? Mila, Hakan nereye gittiniz? Sizi arayıp duruyorum evin içinde ya. Bütün evin içini gezdim sizin yüzünüzden. Kendi nereye kay? Mila anneciğim baban nerede? Gittin suluğunu mu aldın hemen ya? Baban nerede anneciğim, sana soruyorum. Kesin gene buraya saklandı. Baksana buradan bir şeyler gözüküyor. Kesin gene burada. Bakayım. Mila babam bizimle dalga mı geçiyor? Ha?
Babam bizimle dalga mı geçiyor anneciğim? Kedi seslerini yoksa babam mı yapıyordu? Ay gerçekten bu babammış ya. Gerçekten babam bizimle kesin dalga geçiyor. Şimdi ben bunu nasıl nasıl şey yapacağım? Ha buldum buldum. Al bakalım Tom, ister misin abur cuburlardan? Hakan, senin Tom olmadığını biliyordum. Yakaladım seni ya, yakaladım seni. Bıktım artık.
Ya niye yakalıyorsun beni ya?
Bıktım artık oyunlarınızdan. Bıktım artık ya. Hakan inanmıyorum sana ya. Hep böyle taklit yapıyorsunuz bana ya. Ne oluyor size?
O ne?
Ne gördünüz?
Orada ne var?
Ne var orada?
Ay, Tom var.
Ne, ne oldu? Ne gördünüz? İnanmıyorum, Tom gelmiş.